Hepimizin çocukluk hayalleri var. Çocukken olmak istediğimiz şeyler var. İşte kimimiz doktor olmak istiyorduk, kimimiz şarkıcı olmak istiyorduk, kimimiz öğretmen olmak istiyorduk. İşte imkanlar, şartlar, içinde bulunduğumuz durum maalesef bizi, birçoğumuzu hayallerimizden uzaklaştırdı. Yapmak istediğimiz şeyleri belki de yapamadık. Bugün benim de kızımla aslında böyle bir, bu minvalde bir konuşmam oldu. Sabah bana sordu, dedi ki anne senin sesin çok güzel, senin şarkıcı olman gerekiyordu. Para danışmanı oldun. Neden böyle yaptın? Şimdi bu soruya cevap vermek çok kolay değil. Özellikle 8 yaşında bir çocukla konuşuyorsanız onun böyle hani hayallerini ve motivasyonunu düşürmeden bir yanıt bulmanız gerekiyor. Kızım dedim, aslında ben şu anda da şarkı söylüyorum ve şarkı söylemeyi çok seviyorum. Aslında ben sunuculuk da yapmak istiyordum ve şu an onu da yapabiliyorum. Ama yaptığım işi, para danışmanlığını da çok seviyorum. Yani artık bizler, bizim gibi insanlar ya da sizler aynı anda birçok şeyi yapabileceksiniz. Tabii şunu söylemek çok istemedim. O zaman imkanlarım böyleydi, işte onu yapmam gerektiği gibi bir şey aslında onun motivasyonunu düşürür diye düşündüm. Ama onu şöyle bitirdim. Dedim ki sana güzel bir haberim var. Sen istediğin işi ve istediğin mesleği yapıp istediğin hayatı yaşayabileceksin. Öyle deyince tabii çok sevindi ve böyle yüzünde çok güzel bir ifade oluştu. Bu da beni çok mutlu etti.